Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
otuz saniye veriyorum. otuz saniye kanal önce Kamil Sörfü.
İsyanın içinden geçeceğiz.
Yap bakayım, yapamayan ölecek. Sörfü yapamayan ölecek.
Güzel bir tane yapalım.
<laughs> Merve'ye sesleniyorum ben de amına koyayım. Aa!
Covid on dokuzda yakalanmış. Covid on dokuz bir Ee, tamam, yapalım. Mahkumlar donduruldu. Abi kaç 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 öldü. Ragnar nasıl öldü mesela? Ben senin yaptığı yapı yapmadığını nereden biliyorum? Demek ki ya bana şey gibi geldi ama böyle. Adam ne pişirdi, ne girip ne öldü. Nasıl? Nasıl? Evet. Evet.
Mahkumlar donduruldu.
Bilmiyorum.
Eyvallah kral. Sadece bu sahneyi atacağım. <laughs>
Mahkumlar.
Ya oğlum bana...
Bu adam geri bir Allah. Ya kanka. Baktan böyle baga bu ne ya?
Mahkumlar donduruldu.
Getir, getir.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Gider.
<clears throat>
Eee Freeze öne söyle on.
Aha bak sıkıştık beyler, sıkıştık sıkıştık.
sıfır on beş on beş saniye on beş saniye yapacağım.
Ananı.
Böyle oldu.
Oğlum biz bunu nasıl yapacağız?
Vermiş para seksi geldi. Ben kim bu işte Rüstem yap çabuk. Öleceksin Rüstemciğim. Anla gidiyoruz. Umut hoş geldin. Taş.
Mahkumlar donduruldu.
Ya ışınlandım amına koyayım, nereye ışınlandım ışınlandım yere bak ya.
Ben genel sıfır konuşmam ya. Erkek kişiyi düzelt. Düzelt.
Dur yerimi söylemeyeyim.
Oğlum bak hiç bloklamadım. Öyle arkadaşım sürekli falan diyebilirim. Var mı diğer yerde hayvan?
Öldüreceksiniz.
O burada adam yok. Bugün birisi bana neyse. Arkadaşlar öleceğim. A F K'nın içinden çıkıyorum. Ee, Prisoner'ın içinden. İçinden çıkıyorum. Tamam. Evet.
Yiyeyim.
Mahkumlar donduruldu.
<laughs>
Mahkumlar donduruldu.
Niye? Neden? Neden? Ben niye söyledim? Gerizekalıyım ben. Ya amına koyayım, ben söylemesem adam beni vurmayacak orada ya. Vallahi billahi ya. Çektiğimizde amına koyayım şu C S bir nokta altıdan ya. O izlediğiniz C S videosu var ya arkadaşlar, yayınladıysam, sinir olup o videoyu silmediysem, edit'e başladıysam, şu an o videoyu çektikten yirmi dakika sonra oynadım biraz daha. Profesyonelleştim. Açık açık biraz. Ama o da efsane bir video oldu. Kendime anı bırakıyorum arkadaşlar C S bir nokta altı. Gerçekten inanılmaz derecede özledim şu oyunu ya.
Sadece on saniye.
Ya adamlar sövsün şey etsin falan. Bir dakika hatta yazalım.
Bu şu an boğazım o kadar ağrıyor.
Mahkumlar donduruldu.
Tamam.
Merve kral ya.
Tamam. Tamam.
Merve adam gibi adam. Kız olsam
Mahkumlar donduruldu.
Merve.
beş saniye vereceğim arkadaşlar.
Kız olsam ilk
Oğlum gömdüm seni zaten. Uçma diye gömdüm. Evet dostum oha. Bir yaptım.
<laughs> Oha diyor bir de.
Mahkumlar donduruldu.
Nasıl uçuyor? Tamam dur vurma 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 vurma. Nasıl uçmayı başardı bu abi?
Kunuç. Kunuç Ker'de ayıp etti.
Yani, biraz daha uçuyor. Evet. Sağ olun.
Kunuçker çıktı mı ya? Oğlum bu bizim Kunuçker'imiz nerede? Aha orada. Kunuçker'e bir bulaşayım. Kunuçker.
Yapmak ne çalışıyor? Tamam.
Arkadaşlar admin de olacağız inşallah.
beş saniye tutayım arkadaşlar. beş saniye sonra gelecek. Buraya göre beş abi.
<laughs> Kunuçker öldü amına koyayım sinirde.
Beyler. Allah yeter.
Neden Kunuçker?
Tamam yapmış. Beş kişi kaldı. Ben bu beş kişiyi
Ananı sikim başım döndü.
Allah ver.
Adam ne yazdı lan göremedim. Adam ne yazdı amına koyayım göremedim.
Aleyküm selam Maybe. Hoş geldin.
Merve beni seviyorsun.
Arkadaşlar bir kulvar. Ee, bir ya K Z yaptı böyle kulvar kaptım. Adam
Merve cevapla.
Ne kaybederim?
A- Ay admin demişim. Komutçu neredesin amına koyayım? Komutçu yok. Ben neredeyim?
Arkadaşlar Eagle'ı tutacağım.
Beyler şuradayım bak. <laughs> En aşağıdayım.
Tamam. Eagle'la tutacağım. Don var, infaz var. Tamam. Ee, Ragnar Geçer şey, bu uyanıklık zaten
Merve'ye bir videoya selam göndersin.
Ben zaten hakkımı tutacağım. Ee, arkadaşlar A B'ye abone olmayı unutmayın. Buradan orada tepkiler
<laughs> Eyvallah kral. Arda'ya abone olmayı unutmayın dedi. Siz de duydunuz. Abone olacaksınız bana. <laughs> Şaka.
Arkadaşlar Eagle'ı tutunca her başka bir iki iki yap.
Merve kral adam ya. Merve kral adam.
Sen ne adamsın arkadaşlar?
Ardacı.
Ee, kırmızı ve tamam, hemen kullan, hemen kullan, kullan, kullan.
Video arkadaşlar çok iyi gidiyoruz videoda. <laughs>
Arkadaşlar kırıcı ve giyinemiyor. Mektup var ya, bağlı.
Sen de selam.
Eagle tutunca her
Kunoşker de bir selam göndersin. Bakalım sınanacak mı yoksa selam mı gönderecek? <laughs> Bak şu an şimdi nasıl laf atıyor bana, izle. Tabi. Küfür etmezse bak neyim.
Sarı aldı var.
Ayarlar eski haline getirildi.
Erkekleri ver.
Alan yok, o değil. Alanya'dan selamlar.
Allah belanı selam selam
bin beş yüz. bin beş yüz aboneyiz. Şaka yaptım.
Japonya'dan selamlar.
bir nokta beş ama ben onlara bir bin beş yüz.
Bu arada Japonya'dan nefret eden tek ben miyim ya? Nefret ediyorum oğlum.
Küçük bir
İnsan.
Ama
natron <laughs> abi. Küçük bir
o abi en olsun. Oyuncular Japon'u çok merak etmeyin.
Japonya birisini izletip takip etsin de üstüne basarsın diyor. Yani genç bir yer. Yani
Arkadaşlar açtığım gibi her şeyi Arda alam Arda alam. Açtığım gibi herkes K Z K Z bir şey var.
ah be.
Gelin abi K Z bir şey var. Tam bir şey var. K Z o şey o şey tamam bir daha ya. K Z bir şey var ya nasıl geçiyor?
Ya amına koy, ben duymadım ama. Allah çarpsın aşağı yazı yazmakla şey oldum. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben belki oralara kırpıyor muyum bilmiyorum video içinde. Ya amına koyayım. <laughs> Ben yazı yazıyorum burada, adamın ne dediğini tam olmuyor. <laughs> Adam diyor ben kaze dedim. Lan ben duymadım ki seni.
Devam.
İletir.
Bir kişi kaldı. Bir, iki, hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Merve. <laughs> İletir misin? Kapatacağım videoyu.
Bir erkek öldürmen lazım. Evet.
Bir dakika, çatışma, çatışmadayız. Ah! Adam sövecek amına koyayım. Ben de hala iletir misin diyor. Bak bir dakika, şu ekran bir gitsin.
Neden hala öldüm abi?
Evet.
Evet, görüşürüz. Arkadaşlar açmayı ve herkes
Ya Buggy.
abone olmayı unutmayın abi. Meyhane Gaming olmayı unutmayın abi.
Oo.
Açtığım gibi eğer geç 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 geç.
Adam. Son bir isyan hak etti bu arada. Arkadaşlar son bir isyan hak etmedi mi? Şu an beni böyle çıldırtarak. <laughs> Hayır.
Onu da vur.
Hayır. Hayır.
Kafesinin hepsini vur oğlum.
Red Bull basamadım. Red Bull basamadım.
Bak. Oğlum şunu vur kafesin içinde.
Beyler. Allah'a emanet olun. Konuya çıkar. I love I love you. Merve, I love you. Bir dakika, şura bir sakinleşsin arkadaşlar. Hemen ben yazacağım ona.
Koruma daha öldürücü ve ve tamam. Afiyet olsun.
<laughs>
Tamam. Eee kaçak var ya.
Merve.
Oğlum kim vurdu bana?
Kim vurdu bana diye.
Morgan F K.
Son kez ay yapam.
Bu A F K.
Kunoçker isyan atıyor. <laughs> Beyler buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi görüşürüz.
Evet, evet. Bakalım o zaman. Ee, o da gelmiş zaten ya.
Arkadaşlar siz de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi görüşürüz. Bu arada videoda ses çıkmamış. Bak şurada daha demin düzelttim buradan. Bakalım nasıl bir edit yapacağız bilmiyorum. Amına koyayım böyle işin. Son kez şerefsizliğimizle yaptık. Kunoçker'le şey yaptık. Ama o base'den çıktık. Yani arkadaşlar nasıl bulacağız hiç bilmiyorum. Instagram'ı ben bu videonun başına ekleyeyim. O sunucuda olanlar bu videoyu izleyince Hatta bu videoyu yarın yükleyeceğim çünkü diğer yirmi iki dakikalık olanı salı günü yükleyeceğim. Çünkü bu video biraz daha güzel oldu. Biraz daha acemi videosu olduğu için. Öyle yapacağım. Bu videoyu cumartesi günü izleyeceksiniz. Lan bu Arda Focus ne yapıyor? Ben niye hala burada konuşuyorum? Bir dakika. <laughs> Ay arkada da bir şey iniyormuş. Ananı ne oluyor arkada mı? Ee, ben en son görüşürüz dedim. Gene konuşma yapıyorum amına koyayım ya. Bak. Merve'yi duydunuz. Arda'ya abone olun dedi son kez. Ee, güzel bir video oldu arkadaşlar. Bence çok güzel bir video oldu. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, çatır çutur her şeyi yapın da ben bu videoları çekeyim. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bir bileyim. Videolarım izlenmiyor evet biliyorum da yorumlarda belirtin. Bak bu videoyu dışarıdan gelen biri, yani dışarıdan gelen biri derken yani şu manada keşfette karşına çıkan kişi bu videoyu izleyip buraya kadar izlediyse bir yorum at. Hani videodan çıkınca unutulma yani. Ben göreyim seni. Ben görürüm. Ben Enes Batur değilim. Senin yorumunu görürüm yani. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi görüşürüz. Bu arada çok güzel videolar gelecek. Ya inanılmaz videolar gelecek. Bu videoyu nasıl editleyeceğim acaba? <laughs> Hırtış oldu video ya. Haydi görüşürüz.